안녕하세요. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün 46. gündeyiz. Birinci cümle yazıyor ama bugün birden fazla cümle öğreneceğiz. Şimdi bakalım. Hani ben size daha önce gününüzü anlatabileceğiniz bazı cümleler öğreteceğimi söylemiştim. İşte bugün o cümleleri öğreneceğiz. Şimdi ilk cümlemize bakalım. 아침 7시에 일어납니다. 아침 7시에 일어납니다. Şimdi burada 아침 sabah 7'de uyanırım diyor. 아침 sabah demek, 일곱 시 de 7, saat 7 demek. Peki neden iki tane zaman kelimesi kullanıldığı halde 7 일곱 시에 E2 eklenmiş? Çünkü neydi? E2 zaman bildiren kelimeleri cümlede birden fazla kullanılsa da en sonuncusunu ekliyorduk. Bir tane ekliyorduk. Öyle bütün 아침, 에, 일곱 시에 gibi gibi bütün hepsini E ekini eklemiyorduk. Bu birincisi söylemek istediğim şey. İkincisi de burada 일어납니다 resmi çekim. 일어나다 biliyorsunuz hem uyanmak hem de kalkmak anlamına geliyordu. Burada uyanmak anlamında kullanılmış. Siz bu cümlelerin hepsini arkadaşlar yorumlar kısmına ödev olarak samimi formda yazıyorsunuz Türkçeleriyle birlikte. Sonra bir tane daha ödev vereceğim. 알람을, 알람을, 끕니다. Arkadaşlar bakın bu gıda kapatmak demek. Elektronik şeyleri kapatmak demek. Yani alarmı kapatırım diyor. Sonra diyor ki 침대에서 일어납니다. Yataktan kalkarım diyor. 침대에서. Çimde yatak demek, yataktan kalkarım demek. Tamam mı? Yataktan kalkmak. Hem uyanmak hem kalkmak anlamlarını gördünüz nasıl kullanabileceğinizi. Sonra diyor ki 세수를 합니다. 세수를 합니다 yüzümü yıkarım. 세수하다 arkadaşlar. 세수하다 yüz yıkamak demek. 양치를 합니다. Bu da diş fırçalamak demek ama daha resmi kullanım diyebiliriz. Bir de bunun arkadaşlar 이를 닦다. Şöyle. 이를 닦다. Tamam mı? 이를 닦다. Şuraya bir düzgün yazayım bunu. Şöyle. Tamam. 이를 dişi fırçalamak ya da 양치를 합니다. Bu daha resmi, bu daha böyle ne bileyim işte yakınınızda arkadaşlarınızla daha günlük kullanabileceğiniz bir ifade diyebiliriz konuşurken. İkisi de diş fırçalamak anlamına geliyor. Yani bir gününüzü anlatırken bunları kullanabilirsiniz. Umarım sizin için faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.